Bir an için çıksam hayatımdan, yanık tenli omuzunda, haykırsam maziden uzaklardan, şu anda yanında. Deniz rüzgara karışmış güneşte, martı sesleri vardır gülüşlerde, gülüşlerde, gülüşlerde. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Bir an için çıksam hayatımdan, yanık tenli omuzundan, haykırsam maziden uzaklardan, şu anda yanında. Deniz rüzgara karışmış güneşte, martı sesleri vardır gülüşlerde, gülüşlerde, gülüşlerde. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Sen geçerken sahilden Sessizce gemiler kalkar yüreğimden gizlice.
Canım Mert, ağzına yüreğine sağlık. İyi ki buradasın, bizimlesin. Kocaman bir alkış alalım, alkış alalım.
Çok güzeldi, ağzına sağlık.
Nerede o alkışlar? Şu kadar bir şey söyle.
Nakaratı alalım ben. <laughs> Bir an için çıksam hayatından, yanık telli omuzundan, haykırsam maziden uzaklardan, şu anda yanında. Deniz rüzgara karışmış güneşte, martı sesleri vardı gülüşlerde, gülüşlerde, gülüşlerde. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice.
Tamam, eyvallah. Eyvallah. <laughs> Eyvallah. Çok teşekkür.
Samsun TEGV.
Hı? Samsun TEGV.
Evet, birlikte çalışma yürüttüğümüz arkadaşlar.
Evet. Van TEGV yok mu burada? Van TEGV. Bak nereye gitmişim. Ha?
Van TEGV.
Var mı?
<laughs>
Tamam, oraya girmeyelim.
Ankara. <laughs>
Oraya girmeyelim, tamam. Hadi şu bu güzel şarkıyı şöyle 3-5 cümleyle şöyle noktalayalım. Noktayı öyle koyalım.
Burada işte Samsun TEGV'den arkadaşlarımız var. Çok mutluyum onları burada. Hepinizi burada görmekten. Ayrıca bir yandan da TEGV'in Türkiye'nin her yerinde ne kadar etkin olduğunu gördüğümüzün de aslında görmemiz için de bir fırsat bizim için. 31 şehirde TEGV.
Evet.
Fakat Türkiye'nin her tarafında çok etkin.
Hatta 35 bildiğim kadarıyla yani ulaşabilmesi.
31 doğrudur, aynen.
Akşam pazarı biz bunu...
Tamam.
Bağlayın onu bir şeye.
<laughs> 3353'e eğitim ya da E yazıp, değil mi?
Tam ortası ha.
<laughs> Tam orada, tam orada. Desteğe devam ediyoruz çünkü rekora koşuyoruz.
Evet, şu anda çok inanılmaz rakamlara doğru yürüyor, onu söyleyeyim yani. Çok güzel gidiyor.
Ve şu anda tam da buna ihtiyacımız var. Bizi birleştirecek şey bu işte sosyal sorumluluk ruhu. Bu sorumluluk ruhu hepimizin acılarına, dertlerine çare olacak şey.
Evet.
O yüzden çok değerli. Bu akşam da çok değerli. Kanal D'nin bu desteği çok değerli. Sizlerin burada olması aynı şekilde çok değerli. O yüzden herkese çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz. Finalde bir aradayız.
Teşekkür.